Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu videoda size videolarımızı nasıl çektiğimizi göstereceğim. Şimdi odaya girelim, odada birlikte bakalım arkadaşlar. Burası benim odam arkadaşlar. Burası kitaplık arkadaşlar. Burada e, bildiğiniz gibi ben ilahiyat mezunuyum. Kur'an var, sonra dini günlerin takvimi var arkadaşlar burada. Notalar falan, tüm kitaplarımız buradadır. Bu bilgisayarımız arkadaşlar. Videolarımızı burada montajlıyoruz. Bu da orgumuzdur arkadaşlar. Bu da bizim tripodumuz ve softbox'umuzdur arkadaşlar. Bunu ben kendim yaptım. Böyle bir şey yapmışım arkadaşlar oradan. Çiviyle yaptım. Bu da bir tahtadır. Bunu bunu arkadaşlar kartondan yaptım. Burasına da bez sardım arkadaşlar. İçinde bir lampa var. O yandığında yani ışıklandırıyor bu. Bu da e, arabalar için kullandığımız telefon tutucusudur. Bunu buraya ben cam yaptım. Camda e, kolay duruyor. Çok sıkı durduğu için bunu cama yapıştırıyorum. Telefonu buraya koyuyorum arkadaşlar. Buradan böyle çekiyorum videolarımızı. Videolarımızda siz görüyorsunuz ki bu tablet hep burada duruyor arkadaşlar. Bunun sebebi nedir? Benim orgumun sesi arkadaşlar çok yavaş çıkıyor. Bozuk bir org. Yani şimdi göstereceğim size. Bakın normal. En fazla sesi budur arkadaşlar bunun. Yani bunun bu ses, bakın şimdi hiç çıkmadı. Sadece buraya kadar çalışıyor bu. Bu tableti kullanmamın sebebi ise arkadaşlar videonun sesi bilgisayarda yazılıyor arkadaşlar. Tablet burada mikrofon görevi yapıyor arkadaşlar. Bluetooth'la bağlanıyor bilgisayara. Vomic programıyla çalışıyor. Bir dakika açılsın. Tamam. Audacity var arkadaşlar burada, görüyor musunuz? Audacity. Audacity yazılıyor. Movavi bizim montaj programımız. Vomic'te hem tablette yüklüdür arkadaşlar hem burada. Bu ikisini birbirine koşuyorum. Sesi buradan yazıyor yani. Şimdi bunu açalım arkadaşlar. Bunu da buradan açalım. Tabletten de açıyorum arkadaşlar. Şimdi açtık. Bunun ekranı Ekran var. Önce bu ekranı biz yarım saate koydum arkadaşlar. Yani dokunmadan kapanmasın diye. Bunu burada basıyoruz arkadaşlar. Burada yüz bir yazıyor. Gördünüz mü siz? Burada da Vomik'i açıyorum. Bunu da yüz bir yapacağız arkadaşlar buradan. yüz bir yaptım. Enter. Rus dilindedir arkadaşlar. Bunu siz Türkçe'ye de koyabilirsiniz. Koşuldu diyor arkadaşlar. Buradan şimdi ben bunu basıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da buraya böyle koyuyorum. Yani tam şeyin üzerine. Şimdi böyle çekiyorum arkadaşlar. Bu videomuza bu kadar arkadaşlar. Gelen videolarda görüşene kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.